Toplantı ve etkinlik sektörünün lider buluşması Ace of Mice Exhibition iki bin on altı İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlendi. Fuar katılımcıları arasında yer alan Granada Hotels, tam donanımlı toplantı salonlarında ulusal ve uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapıyor.
Otel Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Osman ÜÇDAN, turizm sektöründe yeni yatırımlarla büyümeye devam edeceklerini kaydetti.
yirmi altı yıldır turizm içinde mesleğinde çalışıyorum. Daha önce kuyumculuk yapıyordum. Alanya'da ilk otelim Blue Star olarak başladım. iki bin on yılında Granada Oteli açtım. Şimdi de Belek'te yapıyoruz. Belek'te yapacağımız tesis bütün her kesime, iş adamlarına, kongreye hitap edecek bir e, yatırım olduğu için aynı anda on beş tane kongreyi yapabilecek kapasitede bir otel yapıyoruz. Yani bin e, odalı bir otel olduğu için yani iki bin kişilik bir grubu başka otelde ağırlamadan kendi tesisimizde güzel kongreler yapacağız ve iyi hizmet vereceğiz. Belek'teki otelimiz saray mimarisi. Alanya'daki otelimiz modern mimari. İçinde değişik konseptleri var. Alakart restoranları var, çarşısı var, pazarı var. Ee, ve buralarda hepsi birbirinden ayrı. Bunu gelip görmeleri lazım misafirlerimizin. Alanya'daki otelimiz iki bin on yılında hizmete girdik. Misafir konseptimiz bizim yüzde yirmi Türk misafirlerimiz, yerli misafirlerimiz, yüzde on on beş civarı Rus misafirlerimiz, yüzde altmış beş yetmiş civarı da Avrupalı misafirlerimizden oluşmakta. Mimari olarak da e, o bölgenin en iyi mimarisi, en iyi dekorlu oteli olduğu için mimarım Cüneyt Darı'ya da bu yaptığı işlerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Sektörde birçok ödüle layık görülen tesis, mimarisi ve dekorasyonuyla öne çıkıyor.
MICE Fuarı bizim için daha ilk yeni. Ee, önceki otelimizdeki toplantı salonumuzda biz e, orada hizmetler verdik. E, fakat şimdiki kongre salonumuz profesyonel bir salon olduğu için ilk defa geldik buraya. E, talepler var. İsteyen gelen arkadaşlar var. Görüşmeler yapıyoruz. Kasım ayında fuar takvimimiz başlar bizim. Satış müdürlerim Kasım ayından itibaren Romanya, Bulgaristan, Ukrayna, bu yıl Rusya'ya gidemedik. Rusya'da roadshow'larımız, Ukrayna'da roadshow'larımız, Polonya, Almanya, Hollanda, Utrecht, Almanya'nın içinde değişik fuarlar. Bunların hepsini biz kendi öz kaynağımızla yaparız. Tanıtıyoruz, çalışıyoruz ve karşılığında çok iyi alıyoruz.